Bana iki yatak çok geliyordu. Sok onu cebine. Bizimkisi oyun ha. Ayak bastı parası. Dam altında usul çıkmış böylesi.
Alın ne olur.
Parayı ne edeceğim? Yarın öbür gün yolcuyuz nasılsa.
Demek mahkumiyetin doluyor, kurtuluyorsun.
Kurtuluyoruz ama mahkumiyetimizden değil. Canımızdan. Sen hocaymışsın ha?
Evet, öğretmenim.
Bu koğuşta bir okuma yazma bilen sensin. Vaktim olsaydı öğretirdin bana, değil mi?
Gene de öğretirim.
Ben de o kafa nerede?
Bak, burada istersen öğrenebilirsin. Hazır ol. Yarın dersler başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum ama yetişemedim. Nerelerde gezmiş tozmuş öğrenemedim. Besbelli denizden çıkıp kıyılar boyunca gitmiştir. Tuz kokusu, katran kokusu, ter kokusu yüreğini allak bullak etmiştir. Sonra başlamış tırmanmaya dağlara doğru, bulutları koyun gibi gütmüş, okşayıp otları yaylalarda imdad eylemiştir. Köylere de uğradıysa eğer, ıslak karanlık odalarda beşik sallamıştır. Güneş altında çalışanlara imdad eylemiştir. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum ama yetişemedim. Sorsaydım söylerdi herhalde. Soramadım. Hadi evlerinize çocuklar.
Nasılsınız öğretmen hanım?
Teşekkür ederim Hüseyin Efendi, sağ ol.
Uğurlar olsun öğretmen hanım. Bugün bir şey almayacak mısın yoksa?
Sağ ol Ali Efendi, bir şeye ihtiyacım yok.
Misafirim var.
Şaşırdın değil mi? Bana inanmamıştın. Teyzemi getirdim. Seni isteyecek.
Benim kimsem yok ki.
Ayhan'ın yeni flörtü siz misiniz?
Teyze, Aysel Hanım bir ilkokul öğretmeni. Kendisini bir şiir matinesinde tanıdım, çok beğendim. Ciddi fikirli bir genç.
Yani kızım, açıkçası Ayhancığım seninle evlenmek istiyor. Anne ve babası sağ olsaydı buna razı olacaklarını hiç sanmazdım.
Seni seviyorum Aysel. Hemen seninle evlenmek istiyorum.
Hiç olmazsa Tunç'a sorsaydın.
Tunç kim?
Yeğenim, amcamın oğlu.
Demek evlenmeye karar verdiniz.
Evet, evlenmeye karar verdim.
Mutlu olun çocuklar.
Sağ olun.
Hayat boyu mutluluklar. Bu evlilik kararı beni sonsuz memnun etti.
Teşekkür ederim enişte.
Sevgili gelinimiz de çok güzel.
Doğrusunu isterseniz böyle zengin biriyle evlenmek sizin için büyük bir şans. Bundan istifade etmeye bakın.
Teyze hanım, gene çam deviriyorsunuz.
<laughs>
Hanım, hanım!
Ayhan abi, baksana bir dakika. Nişanlını yukarıya yatak odasına çıkarsana.
Hadi arkadaşının yanına git.
Fena mı dedik yani?
Ne diyor Tunç?
Size mutluluklar diledim.
Teşekkür ederim Tunç.
Gel bakalım.
Oh!
Onların yapamadığını biz yapalım.
Bırak beni!
Tunç! Bırak kızı!
Gitmek istiyorum ben!
Bırak dedim sana! Hadi sen bu tarafa!
Gene bir tatsızlık yapacağınız belliydi. Biz gidiyoruz.
Biraz terbiyeli olsan daha iyi olacak.
Tunç!
Evet, Tunç. Ne olacak?
Beni eve bırakır mısın?
Tabii.